Sana geliyoruz. O da bize el salladı anne.
Aferin. Ne cici kız.
Çok cici anneciğim. Öyle yumuşak teni var ki. Dilek nasılsın?
İyiyim, sen?
Bomba gibi. Yerimde duramıyorum.
Dilek, biz senden özür dilemeye geldik. Bir daha öyle şeyler olmayacak.
Olmayacak Dilek, söz.
Önemi yok canım. Ben unuttum bile onu.
Barıştık mı?
Küs değiliz ki zaten.
Duydun mu anne? Ne şeker. Sana çiçek aldık.
Teşekkür ederim.
Öyle güzel kokuyor ki eve götür.
Tamam.
Sen de çok güzel kokuyorsun. Vazoya koy öyle yumuşak yumuşak.
Posterini de aldık yavrum, yırtılanın aynısı.
Aa, teşekkür ederim ama ben posteri değiştirdim. Al sen as odana bunu istersen. Hı?
İstemem. Ne yapayım Tarkan'ı? Kimle değiştirdin?
Mahsun Kırmızıgül.
Ne? Şimdi Mahsun mu çıktı başıma? Hani nerede?
Bak orada.
Allah kahretsin. Parçalayacağım şimdi onu da.
Halis yapma! Halis yapma!
Hey maşallah! Karnabahara bak karnabahara! Tazesi burada tazesi!
Adem abi merhaba.
Merhaba. Tertip yine mi sen?
Şöyle bir uğradım geçiyordum. Dilek nerede?
İçeride. Aman aslanım olay yaratma. Durma bugün buralarda fazla. Her an Yavuz Bey teftişe gelebilir.
Durmayacağım zaten Adem abi. Bıraktım asılmayı. Annem bekliyor.
Ha, hadi yayla.
Bir de şuna bakayım.
Dilek kolay gelsin.
Ah, ne haber Tertip?
Baksan müşterine ben beklerim. Ah, ne bacaklar.
İçeri mi dikiliyorsun aslanım hop?
Bir merhaba o kadar Adem abi, öyle yumuşak yumuşak.
İyi günler.
Güle güle, yine beklerim. Nerelerdesin Tertip?
Evdeyim Dilek. Dinleniyorum biraz. Dergilerime bakıyorum öyle tatlı tatlı. Televizyon falan.
Oh, biz de burada dikilelim akşama kadar. Cezalı mısın yine yoksa?
Yok canım. Kim karışır bana? Kendim öyle karar verdim.
Aferin. Neye bakıyorsun?
Ne yaptın Mahsun'u?
Kaldırdım. Hoşuma gitmedi. Karşımda duruyor kro gibi.
Sana da aferin. Ne güzel karar vermişsin. Öpeceğim.
Bak hop hop yavaş ol aslanım.
Merhaba efendim.
Efendim merhaba. Ne haber Halis'ciğim?
Bomba gibi Sedat amca. Aslı ne yapıyor?
Okuyor, ne yapsın? Hadi görüşürüz.
Görüşelim Sedat amca. Öpüyorum onu.
Hadi yavrum gitti, hadi.
Adem abi merhaba.
Merhaba Sertip.
Dilek ne haber?
Merhaba. Merhaba efendim.
Merhaba Dilek. Ne haber?
Aman baksana şu ukala Sedat Bey. Bir şey söyledik.
Canını mı sıktı? Ukaladır o biraz. Kırarım vallahi ağzını burnunu.
Aa, ne kırıyorsun yavrum, çok ayıp.
Vallahi elimden gelse ben de kırarım.
Sinemaya gidiyoruz Dilek annemle. Sen de gelsene. Moralim bozulmuştur şimdi senin.
Dükkanı bırakamam be tertip. Sen seyret bana anlatırsın. <laughs> Ay canım beni de nasıl düşünür.
Çok düşünüyorum Dilek, öpeyim.
Halis, yeter yavrum, yeter.
Yetmez anne, öpüyorum öyle yumuşak yumuşak.
Halis.
Sıkılma Adem abi. Senin ne suçun var ki?
İki arada kaldık bacım. Anlatamıyoruz ki kimseye.
Aa, Dilek orada.
Gördük. Dilek! Dilek merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Saçların çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim tertip. Nereye böyle?
Malzeme almaya gidiyoruz dükkana.
Halt, sana mı sordu? Dumkov.
Güzel konuş benimle tertip.
Konuşmasan ne olacak?
Hava mı atıyorsun kızın yanında?
Evet atıyorum, ne olmuş?
Yürü çabuk dükkana. Amcam bizi bekliyor.
Gelmiyorum, bana ne? Beklesin. İşçi miyim ben? Sen taşı malzemeyi. Konuşuyoruz şurada.
Konuşuruz yine tertip. Hadi kızdırma babanı hadi.
Kızmaz, o gidecek. O bizim işçimiz.
Tamam, söylemezsem amcama.
Söyle.
Görürsün bak.
Konuşma fazla, yürü.
Söylemezsem Dilek'e asıldığını.
Aa, oldu mu ama şimdi tertip?
Terbiyeli konuş aslanım. Hop! Gelmeyeyim oraya.
Bilmez ki konuşmasını Adem abi. Yabani, öküz gibi öyle. Nasılsın Dilek?
Eh fena sayılmaz sen.
Bomba gibiyim. Bugün büyük bir işe başladık.
Hı.
Babam bütün yetkileri bana verdi. Ustabaşı oluyorum.
Aferin be.
Sana da aferin Dilek. Çok para kazanırsam
Bana ne alacaksın?
bir araba alayım diyorum, beş kapılı öyle.
Aa.
Gezeriz. Arka koltuğu açılıyor öyle yatak gibi. Uzanırız öyle yumuşak yumuşak.
Oldu mu şimdi ama tertip?
Hop aslanım. Başladın mı yine sen sapık sapık konuşmaya?
Oh! Merhaba Dilek.
Ne haber tertip? Çok heyecanlısın bakıyorum.
Senden ne haber? Erken gidiyorsun bu sabah işe.
Mal gelecek.
Ne tatlısın. Biz de çok yoruluyoruz.
Bitmedi mi tesisat işi?
Bitmiyor Dilek. Koskoca apartman. Babam da bütün işi bana bıraktı.
Şikayet etme tertip. Para kazanıyorsun.
Gidiyor musun Dilek?
Gitmem lazım canım.
Ne güzel canım diyorsun. Biraz daha konuşalım.
Halis, gel yavrum.
Annen çağırıyor bak. Günaydın.
Günaydın.
Beklesin biraz. Ne oluyor öyle iş iş iş. Başka şey düşündükleri yok.
Halis, hadi yavrum.
Hadi tertip. Bağırtma anneni.
Geliyorum. Bir de şuradan öp.
Peki, peki.
Ne tatlı. Geliyorum anneciğim. Dilek merhaba.
Merhaba.
Çorabını mı çekiyordun? Çek çek. Ben beklerim.
Çektim çektim gel.
Nereden böyle?
Seni almaya geldim Dilek. Lahmacun ısmarladım pideciye.
Ay canım, nasıl da düşünür arkadaşını.
Düşünmez miyim Dilek? Annemler de yok bugün. Öyle güzel yiyeceğiz ki sıcak sıcak öyle.
Benimki soğansız olacak ama, tamam mı?
Biliyorum Dilek. Soğansız söyledim sana.
<laughs>
Çorabın mı düşüyor?
Ha, ara sıra.
Çek sen çek. Ben bakmam. Gidelim mi?
Gideriz, dur biraz şuraları toparlayayım.
Topla Dilek. Çorabını da çek öyle. Ben beklerim.
Sanki Münih'in o büyük birhanelerinden birinde gibiyiz ibrikçi. Almancı dostlarımız sağ olsunlar.
Sağ olsunlar da abi çok yedik. Ölüyorum.
Kuzu kızartmayı fazla kaçırdık ibrikçi. Dans etmeliyiz.
Hey be, amcama bak.
Annem daha güzel oynuyor. Biz de oynayalım mı Dilek?
Polka yapamam tertip.
Yaparsın canımın içi. Kolay. Kalk.
Aferin Dilek, hadi hop.
Canımın içi mi dedi?
Asılıyor kıza tertip.
Kırarım ağzını bunu.
Belinden tuttu tertip.
Tutamaz, gebertirim. O benim canımın içi.
<laughs> Of, başım döndü Ulviye.
Aa, devam et Davut, hadi. Hop.
Bravo Cenap abi.
Sıtkı sen de gel canımın içi.
Kalk tertip, biz de oynayacağız. O benim canımın içi.
Ne tatlıymış portakalın, sağ ol.
Afiyet olsun. Sen de çok tatlısın. Bırak artık şu işi Dilek.
Ne yapacağım tertip, İş mi var?
Var, buluruz. Para biriktiriyorum ben de sermaye olarak.
Mark mı?
Mark. Nereden bildin? Çok akıllısın. Ye bir dilim daha tatlı tatlı.
Yiyorum. Sağ ol. Ne düşünüyorsun?
Bir konfeksiyon mağazası açacağım. Annemle de konuştuk, olur diyor. Alman malı.
Aa, ne güzel.
Sen de güzelsin.
Burun beş misli. Bir sürü kız çalışacak öyle mini etekle.
Anlaşıldı.
Sen kasada oturursun.
Tertip amcam seni çağırıyor, kalk.
Kalkmıyorum, bana ne, konuşuyoruz şurada.
Döve döve getir dedi amcam, kalk.
Kalkmıyorum. Hadi dur bakalım. Adi.
Benimle güzel konuş tertip.
Ne oluyor tertip? Portakalımızı yiyoruz şurada. Kalkacak bir dakika.
Ne de güzelmiş, helal et.
Helal olsun.
Senin de işin zor. Tepende 40 tane patron çekilmez.
Çekilmiyor vallahi abi. Herkes hesap veriyor Hüseyin abi. Katile, Sedat Bey'e.
Cafer'e de mi hesap veriyorsun aslanım?
Veriyor Hüseyin abi. Ne yapalım?
Ne anlarmış o uyuz hesaptan? Adam oldu.
Dükkana yürü. Yürü. Yürü, amcam bekliyor, yürü.
Yapmayın.
Çekme yakamdan adi.
Bırak. Adem abi. Ha.
Ne oluyor size aslanım? Hop hop.
Baksana şuna Adem abi, gelmiyor.
Gelmiyorum. Hadi bakalım. Zorla mı götüreceksin?
Yapmayın çocuklar.
Al.
Evet zorla götüreceğim, yürü.
Ne yaptı bu çocuk sana ya?
Ayıp oluyor ama tertibim.
Baksana yumruk atıyor Hüseyin abi.
Sen büyüksün, yakışıyor mu sana?
Atıyorum. Ne var?
Oh, yapmayın.
Git başımdan. Adi. Git başımdan.
Yapmayın.
Yakışmaz tertibim. Gel bakayım sen yanıma.
Aşk olsun tertip. Söylemezsem amcana.
Seviyor seni bu kız tertibim. Bak nasıl koruyor seni.
Ben de onu seviyorum Hüseyin amca. Adi. Şişirme sen gözünü.
Tertip.
Bende meme saplantısı varmış tertip.
Meme mi? Kim söyledi?
Cenap amca. O çok iyi biliyor bu seksolojik konuları. Babama söyledi. Kitapta yazıyormuş. Bazen böyle kocaman kocaman görünce süt içemiyorum yani.
O bende de var be tertip. Bazen ahırda ineklerin arasında görüyorum kendimi rüyamda.
Sen de sapıksın o zaman tertip.
Sapık mıyım? Benimle güzel konuş, çakarım ha.
Kime baktın? Aa, kim o?
Bil bakalım ben kimim?
Aa, Dilek sen misin?
Evet, nasıl anladın?
Kokundan. Açsana.
Açmam. Bakınca hamile kalıyormuşum ha?
Tamam açma. Niye geldin?
Konuşacağım seninle. Gel biraz.
Geleyim. Şu gözlüğümü de takayım. Ne olur ne olmaz.
Gidemezsin tertip. Amcam gelince ne diyeceğim ben?
2 dakika be tertip. İdare et sen de artık.
2 dakika be tertip, idare et sen de.
Yapma böyle şeyler be tertip.
Bir şey yapmıyorum Dilek.
Aslında sen ne iyi bir çocuksun.
Sen de çok iyi bir kızsın Dilek.
Seviyorum seni ama...
Ben de seni çok seviyorum.
Küsmek de istemiyorum seninle. Üzülüyorum vallahi.
Hey maşallah! Bu ne ıspanak? Lahana var, kereviz var. Pırasam çok taze, çok. Ha? Bu ne böyle?
Biz barıştık Adem abi.
Hayırlı olsun bacım, ne güzel.
Konuştuk güzel güzel, barıştık işte.
Öyle güzel konuştuk ki Adem abi. Çok seviyoruz birbirimizi.
Kardeşçe tabii.
Helal olsun. Aferin be tertip. Hep böyle görelim sizi. Heh. Alın bakalım. Birer mandalina benden.
Ah, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ben soyarım sana Dilek. Sen zahmet etme.
Ay canım. Sağ ol.
İşte böyle ol tertip. Her zaman efendi gibi.
Bundan sonra hep böyle Adem abi. Bende biraz meme saplantısı varmış ama zararlı değilmiş.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? İnsan sevdiğine yavrum böyle mi yanar?
Kolay gelsin Adem abi.
Eyvallah, ne o tertip? Nefes nefesin, hayrola?
Yok bir şey, köye gideceğiz de bugün. Dilek'e iyi bayramlar diyecektim.
Geç gelir ama o.
Olsun, beklerim.
İyi bekle. Nasıl gidiyorsunuz köye?
Otobüsle Adem abi. Tertip biletleri almaya gitti şimdi.
Hadi bakalım, iyi eğlenceler.
Sağ ol. Ben gitmek istemiyorum ama babam zorla götürüyor. Yayık ayranı falan içeriz diyor. Halis'in ekstümden yağlı yağlı.
O ne güzel olur be tertip.
Ben sevmiyorum Adem abi. Aklıma hep ineklerin kocaman kocaman memeleri geliyor öyle. Dilek kaçta gelir?
Gelir biraz sonra.
Hah, gelsin. Görmeden gitmeyin.
Başka bir şey yok değil mi tertip?
Yok yok. Ne olacak Adem abi?
Ha olmasın da bozuşuruz.
Günaydın Adem abi. Kolay gelsin.
Günaydın bacım. Bak burada kim var?
Dilek günaydın.
Sen bu saatte ne yapıyorsun buralarda tertip?
Sana geldim Dilek. Allah'a ısmarladık demeye biz köye gidiyoruz.
Hı. Ay canım, en iyi arkadaşımsın sen.
Sen de benim en iyi arkadaşımsın Dilek. Biraz konuşacağım seninle.
Gel konuşalım.
Çok önemli ama.
Anladım, gel.
Görüşürüz Adem abi. Beni arayan olursa gelmedi buraya de. Tamam mı?
Tamam tamam.
Gel bakalım.
Geldim Dilek. Beni sakla.
Saklayayım mı, niye?
Babam bizi zorla götürüyor. Köye götürüyor Dilek. Ben istemiyorum. Bayramda burada kalmak istiyorum ben. Kaçtım sana geldim.
Şaşkın mısın sen tertip? Nasıl saklarım seni ben burada?
Saklarsın. Şu elbiselerin içine girer nefes bile almam dururum. Sen işine bak. Kapatırım gözlerimi de. Kilotlu çorap falan giyerlerse de bakmam.
Kusura bakma tertip, olmaz öyle şey. Ne derim sonra ben annene babana?
Annem bir şey demez. O da kaçacak.
Yazıyorsun tertip, nereye kaçacak?
Almanya'ya, Münih'e, anneannemin yanına. Avrupa Birliği'ne kızdı. Babam bize ambargo koydu. Ne yapacağım ben köyde? Mö mö ineklerin arasında böyle böyle memeleri var.